Mutfağımdan, kanalımdan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, kavanozda yoğurt mayalamayı denedim ve süper bir şey çıktı ortaya. Ee, kavanozların dibine şöyle birer tatlı kaşığı kadar yoğurt koydum. Elim yanmayacak şekilde olan sütümü koydum. üç saat peteğin yanında sıcak tutmanız gerekiyor. üç saatte zaten oluyor. Biraz kalın sofra bezleri örttüm. Ve en az iki ay dayanma süresi var kavanozda. Vakumlanıyor sıcakken kapattığınızda. Ve aynı süzme yoğurt gibi oluyor. Birazdan olmuş halini de göstereceğim size. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle sütümü, yoğurtları birer kaşık koydum dibine. Sütlerimi koydum. Biraz çırpacağım ve kapağını kapatıp üç saat bez altında tutup kaldıracağım dolaba. Arkadaşlar şu şekilde peteğin altına bir bez serdim. Yer biraz soğuk. Kavanozlarımı şöyle yarım kiloluk, bir kiloluk olmak üzere. Ee, geçen hafta da mayalamıştım. Bunun kullanma süresi, dayanma süresi en az iki ay. Ee, çünkü sıcakken kapattığınız kapak vakumlanıyor. Ee, bu şekilde yoğurt kalıp şeklinde oluyor ve riski yok. İsterseniz yüz derecelik fırın ya da yetmiş beş derecede fırında da üç saat kadar ılık bir fırında böyle az bir ısıda mayalayabilirsiniz. Ama ben eski usul bezlerle şu an üstüne bez örteceğim. üç saat kavanozunuzu sallayacaksınız. Eğer e, sallanmıyorsa tutmuş demektir ve çok güzel bir yoğurt oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kavanozda mayaladığım yoğurtlarım bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi bildiğiniz bir süzme yoğurt gibi. En az iki ay saklayabiliyoruz bu şekilde. Kalıp gibi yani şişeden çıkarmanız bile çok zor. Ee, sütler ılıklaştığı zaman yoğurtlarımı birer kaşık atmıştım. Ee, fırınımı elli dereceye, elli yetmiş beş derece arasında ısıttım. Bez örtmek istemiyorsanız fırını yetmiş beş dereceye ısıtın ve kavanozlarla beraber şöyle üç saat bırakın ve dolaba atın. En az iki ay bunları kullanabilirsiniz. Çünkü kapakları sıcakken kapattığımızda vakumlanıyor. Çok da lezzetli, doğal, güzel bir yoğurt oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.